Evet arkadaşlar. Bu villamız Aydın Didim Mersindere'de, içini size arz ettim ya da edeceğim. Bu videoya başa ekleyeceğim ya sonra. Geniş bahçesi var. Bu böyle kartallı bir kapıdan, evet, demir kapısı yapılacak. Böyle güzel de kırmızı tuğlalı taşlarla taş duvarın üstüne uydurulmuş güzel şeyler yapılmış. Çelik kapımız oradaydı. Burada böyle bir yeşil alan bırakılmış. Böyle aydınlatmalar için kırmızı tuğlalarda oyuk bir şeyler yapılmış. Bahçemiz burası. Evet. Çelik kapı var ya burada. Bu çelik kapıdan koridora giriliyor. Sağda bir banyo var. Ondan sonra yukarıya merdiven çıkıyor. İleriye de salon mutfak var. Salon mutfakta karşıdaki pergüleye, o güzel yeşil alana çıkıyor. Dışı da böyle arkadaşlar. Dışı da böyle evimizin. Evimizin dışı böyle. Size böylelikle bir de burada arz edeyim. Denize yakın. Deniz hemen dibinde, yürüme mesafesinde, deniz mübalağasız 200 ya da 300 metredir. Evet, bu da pergülemiz. Yeni sıfır, evraklarda tamam. Arkadaşlar burada da bir tane kamelya var. Bahçesi geniş. Dilenirse buraya havuz gerçekten yapılır. Evet, yapılır ama havuz yasal olmaz. Onu bir daha söyleyeyim. Çünkü ben diyorum yapılmıyor. İnsanlar yapıyor. O zaman yapılıyor. Yani ama yasal değil. Ev bu arkadaşlar. Burayı da size böylelikle arz ettim. Saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Evet sevgili arkadaşlar, Aydın Didim Mersindere'de burada tek başına dediğim gibi Türk Dil Kurumu'ndaki gibi Hasan abinin villası satılıktır. Full deniz manzaralıdır. Bu debi derya deniz manzaralı diyorum. Ben bir daha bir bakayım nasıl diye okunuyor. Ben aklımda kaldığı kadarıyla debi derya. Bunun fiyatı valla ben Söke'den, Aydın'dan geliyorum yol üzeri akşam güneş batmadan size bugün video kalmayıp arz edeyim diye sunayım diye Hasan abi aradım. Hasan abi dedi ki müşteri varsa aynı fiyata devam etmemde. Fiyatı neydi? 1 milyon 600. Tek başına müstakil. Deniz manzaralı. Birazdan dışını da size arz edeceğim. Ronay da bugün bana eşlik ediyor. Ronay sen buraları bir göster. Bura komple bahçeye çıkıyor arkadaşlar. Havuz için müsaittir. Hasan abi dedi havuz isteyen olursa ben havuz yaparım dedi. Metrekaresi büyük. Çok büyük metrekaresi var arkadaşlar. Mutfak da diğer tarafta. Ronay dışarı çıkarmadan bir dakika, burayı da göster. Ronay sevgili Ronay. Evet arkadaşlar, burası da mutfak. Mutfak nasıl yanıyor Ronay? Ya bu mutfak nasıl yanıyor lan? Ronay için. Ronay bana ben bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, burası da mutfağımız. Mutfağın lambaları biz yapamadık. Bura buzdolabı. Burası da böyle mutfağımız. Bulaşık makinesi. Yok, fırın bulaşık makinesi. Bu pencerede ön bahçe çıkıp bakıyor. Biraz gel oraya. Oynatmayın. Bekir abi sana da selamlar, oraya çekiyor. Amerika çok çok kucak dolusu sevgiler. Evet. Burası mutfağımız arkadaşlar. Açık mutfak. Güzel. Biraz daha gel oraya, mutfağa yakından görsün insanlar. Canım benim oraya. Mutfağımız burası arkadaşlar. Kullanışlı, oldukça geniş bir mutfak. Çok cafcaflı bir mutfak olmasa da idare ediyor yani mutfak. Geç bakalım buraya. Heh. Ay canım benim ya, ulan sana kurban olayım. Heh, burası da bizim salonumuz arkadaşlar. Tavanlar, mavanlar bu. Hasan abi bazen geliyor demek ki burada bazen bu nargile sigara içenlere kış kış diyorum. Kış kış içiyor demek ki. Evet arkadaşlar. Bahçemizde bakın Ronay. Sen böyle böyle çömel. Hadi canım benim buraları göster. Oo, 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 burası çok güzelmiş.
Şu kenarlarda bir sürü spotlar var.
He, Ronay biraz çömel. Lan bu bahçe Ronay çok geniş. Evet arkadaşlar, bahçemizde geniş. Cengiz abi sana da selamlar. Cengiz abi bura çok güzel. Orada bir kamelya yapmışlar gördüğünüz gibi kamelyamız. Değil mi Ronay? Kamelya buraya da bir şey yapmışlar. Ronay gel Ronay. Vay be. Oho. Ronay gel. Gel, esinti yok.
Rüzgar
Esinti yok, gel Ronay gel. Ben de böyle çekeyim. Ho ho.
<laughs> çekiyor çekiyor.
Ho ho.
<laughs>
Evet gel, esinti çıkmaya başladı. Rüzgar sesi bozulur. Arkadaşlar gördüğünüz dışarıda kamelyamız var. Buraya da bir pergüle yapılmış. Çok güzel de pergülemiz var. Orası da böyle biraz daha böyle çömel mömel. Heh, burası da otoparkımız. Evet, otoparkımız orada, yeşil alanlar böyle. Dışı da böyle taşlar maçlar yapılmış. Burası da oh. Heh, güzel olmuş arkadaşlar. Ve burası valla mükemmel bir yer. Kimi burada her iki tane yapmışlar. Bu Hasan abi bir tane yapmış. Metrekare olarak büyük. Buranın ışıkları da çok seçenekli, değişik değişik. Renk değiştiriyor. Renkleri çok fazla seçenekli oluşu olmayışından daha iyidir. Burayı size arz ettik. Gel oraya. Gel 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 gel. Ve arkadaşlar biz o çelik kapıdan Oho. Çelik kapıdan geldik ya, burası bizim koridorumuz. Burada da bir tane, burada da gel baba. Burada da merdiven altı geniş. Burada bir döner merdiven kafası var. Ama burada taş, oturma taşı, ayak yolu sıkıntı değil. Ama beklediğiniz dört dörtlük, dikdörtgen falan bir banyoda beklemeyin. Merdiven altına bir banyo yapmış. Banyo, tuvalet ikisi de karışık. Evet, çelik kapıdan geldik zaten. Salona gittik. Salonun önünde geniş bahçesi vardı. Pergüle vardı. Bir de ne vardı? Bir şey daha vardı ya. Şapkalı yerin arası pergüle, kamelya. Evet, pergüle ve kamelya. Bu ikisi vardı orada yerde. Gel ona, gel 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 gel. Ho ho. Ve hilalım dair malumum dünya. Ulan bu banyo niye yanmıyor? Hasan abi daha tam bitirmemiş. Ufak tefek eksikleri var. Vallahi bir daha diyecekler bu ışıklar çok olmuş. Arkadaşlar bunlar da ben bunları altta biliyordum. Daha önce gelmiştim ya. Bu oda gerçekten çok güzel. Mükemmel güzel ışıklar ışıklar yapmışlar. Burada insanlar kavga etse dışarıda gelir burada barışırlar. Ha bu biri beni aradı. Biraz sonra seni ararım abi. Evet arkadaşlar, burası geniş bir oda mı? Evet. Burası da Ronay sen ne kadar iyi çekiyorsun. Furkan senin gibi hiç çekmiyor. Burası da evet arkadaşlar, ebeveyn odamız, ebeveyn banyolu odamız, değil mi? Oda 1. Oda 1. Üstte çok büyük bir oda var. Oda 2 arkadaşlar. Oda 2. Oda 2 sevgili arkadaşlar. Burası da oda 2. Oda metrekareleri büyük. Üstteki oda en büyüğüdür. Oda 2. Evet. Oda 3. Bu da üçüncü oda değil mi Ronay? Çömelme kurban oldu. Bu da oda 3 var. Ronay sen herkesten daha iyi çekiyorsun. Vallahi ya. Bu da oda 3, fiyatı 1 milyon 600 bin lira. Evet. Şimdi Ronay oda 3'ü gösterdik. Ronay gel bu banyoyu da göster. Altta idare eden normal bir banyo denilebilir bir şey vardı altta. Onu da sayarsak üçüncü banyo oluyor. Onu saymazsak ikinci banyo oluyor. Yine Hilton dolap. Buranın lambası vallahi ben yakamadım. Bilmiyorum. Daha ufak eksikleri var. Burası yine duşakabin. Sevgili arkadaşlar, duşakabinimiz burası. Bu ikinci banyo diyelim. Hani aşağıdakine sayarsak 3 deriz. Ama 2 diyelim. Gel babam gel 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 gel. Gel. Ufak eksikler var arkadaşlar. Fiyat 1 milyon 600 bin lira. Eğer gelip bakarsanız beğenemeyeceğiniz bir ev değil. Arkadaşlar burası da işte oda 3. Yok, bu oda 4. Dördüncü oda arkadaşlar. 4 artı 1. Bu da dördüncü odamız sevgili arkadaşlar. Evet, fiyatı 1 milyon 600 bin lira. Buna ufak eşya sığmaz bilmem falan diyemeyiz. Evet. Neticede gel babam.
Burası da burası üçüncü banyo değil mi? Üçüncü banyo. Aşağıda sarsak. Dördüncü banyo oluyor. Evet. Burayı da size arz ettik. Bir dakika. Bak teyzeler ne bize bakıyor. Furkan. Bir dakika. Şimdi biz burayı nasıl çekelim? Ronay bura, biz dışarı kulaklık da yok.
Bence biz sonradan çekelim.
Sonra da mı? Sen böyle bir buraya gel. Heh, dur öyle. Ho ho. Evet arkadaşlar, kamerayı ben Ronay'dan aldım. Terasımız bakın arkadaşlar. Teraslarımız büyük. Bu yanda da bu deniz armalı ev vardı. Orada da amcalar geziyor. Evet, bu deniz armalı ev de bu 1.300 falan da 1.600 yaptı. Bu zaten off planda satıldı. Sevgili arkadaşlar, bu orada 1.400'e ev var. 950'ye de bir tane bitişik nizam var. Bu da bizim evimiz, bakın pergülemiz. Bu pergüle hemen salonun çıkışında pergülemiz var. Orada kamelyamız var. Bahçe geniş. Bahçe gerçekten geniş. Burada da yine taşlar maçlar yapmış Hasan abimiz. Canım abim, hemşerim, toprağım. Evet arkadaşlar, burası da öyle büyük bir teras. Burada da birileri yaptı. İleride bir avukat var. O evleri kira vermiş. Evlerini yazın kira veriyor avukat bey. Evet, o da evlerini kira veriyor. İyi iyi para veriyor. Acentelerle anlaşmış. Bir ara satacaktı. Uçuk rakamlar söyledi. Ben o yüzden satışa sunmadım. Denizimiz de burası. Şafak Otel orada. Orman kampı. Bu o su deposunun diğer tarafında orman kampı var. Oralarda eğer bir çadırınız varsa kışın gelirseniz evet oraya çadır kurup kamp kurabilirsiniz. Belediye yönetiyordu. Evet, Turizm Bakanlığı sanırsam belediyeden aldı. Kendi yönetiyor. Evet, öyle bir şey oldu. Bakanlık aldı belediyeden. Kendisi şey yapıyor, işletiyor. İşte oraya girişin parası 20 TL falan. Öyle bir şey. Plajı falan da çok güzel. Bazı etkinlikler, dernekler, kurum ve kuruluş günleri olunca o dediğim yerde insanlar kutluyor. Yaz kış çok aktif bir yer. Orman kampı orası arkadaşlar. Plaj iyi. Karşısı Club Tarhan, 5 yıldızlı bir otel. Efendime söyleyeyim, bu karşı sitelerde İskandinavlılar çok oturuyor. İşte İsveç, Norveç, çok böyle adamlar geliyor buraya. Bizim bir arkadaşımız var. Evet, Premium İnşaat, o sattı onlara birkaç tane site. İşte burayı da size böyle arz ettik arkadaşlar. Odaları büyük. Acaba biraz daha Rona iyi sundu mu? Ben bir daha mı yapayım?
Arkadaşlar işte terastan girdik mesela, burada bir banyo var. Banyonun bir tanesi burada. Eksikler var, yok değil. Biraz evet büyüktür banyolar. Fiyatı 1 milyon 600. Biraz geç geldik. Full deniz manzaralı. Ufak boya rötuşları var. Merhaba Ronaycık. Serpil abla, Ronay'ın selamı var bak. Ronay. Evet, bu oda büyük. Bu oda büyük. Evet, bu oda büyük. İşte buradan da üst kattayım. Bakın denizi görüyorsunuz. Full deniz manzaralı. Peki, evet. Çok güzel bir soru. Bunun önü kapanacak mı? Yok, kapanmıyor. Neden kapanmıyor? Çünkü çatı olayı bitti. Çatı yok. Önüne ev yapılsa dahi şey olmayacak. Burada da ufak eksikler var. Çünkü Ronay, o kapıları kapat babam. Çünkü nar tamamdır arkadaşlar. Hasan abimizin evi. Evet, üstte bir oda, bir banyo, bir de geniş teraslar gösterdik. Altta da efendime söyleyeyim, bu böyle odalarımız var. Burayı da size arz ettik. Burada da ebeveyn banyosu var. Evet, defalarca anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Umarım faydalı oluyoruz. Burada koridor, burada bir daha oda. Oda arkadaşlar. Burası da dördüncü oda ve burası da tekrar banyo. Saygılarımı sunuyorum. Biraz dışını da ekleyeceğim.